Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin.
Sen olsan bari, sen olsan bari, oh. Sen olsan bari, sen olsan bari.
Sen hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı
Yanıyorum ya habibi,
bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim,
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin İmkansızım, imkansızım, çıktı lanet kadı teki vicdansızım.
yarim.
O derdim neydi derdinden başka? Önüm daldan kopan kuru yaprağa.
Elimle, elimle.
Seher yeli davut beni, vur beni. Elimle, elimle.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Burası bizim mahalle, adres sana bana ne? Herkes herkes burada. Aha, aha.
Ya habibi, bekletme sevdiğini. Dünya dönüyor ama günler dönüyor geri ya habibi.
Yanına yanına al beni yanına.
Ya habibi.
Yanına yanına al beni yanına.
Ya habibi.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin.
Sen olsan bari, sen olsan bari, oh. Sen olsan bari, sen olsan bari.
Sen hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı sen yavrum ya habibi. Bana senden fayda yok, yolla şu tabibi. Yüreğimde derman yok.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim,
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. İmkansızım, imkansızım, çıktı lanet kadı teki vicdansızım. O derdim neydi derdinden başka? Önüm daldan kopan kuru yaprağa.
Elimle, elimle.
Seher yeli davut beni, vur beni. Elimle, elimle.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Burası bizim mahalle, adres sana bana ne? Herkes herkes burada. Aha, aha.
Ya Habibi, bekletme sevdiğini. Dünya dönüyor ama günler dönüyor geri ya habibi.
Yanına yanına al beni yanına.
Ya habibi.
Yanına yanına al beni yanına.
Ya habibi.